Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Evet dostum, önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma geçerli olmak şartıyla inceleyeceğim son teknik analiz konulu videomuz, şirketimiz Kayseri Şeker. Sevgili dostum, şirketimizin ismine cismine bakmadan önce ne yapıyorduk? Önce trend yönüne bakıyorduk. Şekildeki gibi çizer ise şu kısmı şöyle. Dostum, şurası hatta birazcık daha güzel olsun. Şöyle. Baktığın zaman temas noktalarım, hatta temas etmiş, ihlal bile etmiş.
Şu arkadaşlarım temas noktalarım olsun. Düşen fiyat trendinin kırıldığını, mum kapanışı yaptığını, hatta iğne olarak retest ettiğini, direnç olan çizginin destek görevi gördüğünü sanırım şöyle baktığın zaman görüyorsun. Sevgili dostum, bu kısmı şurada şekildeki gibi çizer isem şöyle yapalım. Buraya baktığımız zaman bir alçalan kama, bir flama görüntüsü mevcut mu? Evet, mevcut. Değerli dostum, şuradan bir yükseliş sağlamış mıyız? Evet, sağlamışız. Burayı kapatalım. Şu şekilde bakalım. Gelelim trend temelli Fibonacci aracımızı alalım. Tepe noktasına ve en dip noktaya gelelim. Bir ifadenin, bir yükselişin düzeltme olabilmesi için en az 0.382 kadar geri çekilmesi gereklidir diye devamlı anlatıyorum. Bakın burada 0.618 kadar çekilmiş ve tekrar kalkmış, yoluna devam etmiş. Sevgili dostum, bu arkadaşımızın şekildeki gibi gördüğünüzde birinci en kısa fiyat beklentimiz 39.80, ikinci fiyat beklentimiz 52, üçüncü fiyat beklentimiz sevgili dostum 56.30. Eğer ki bu görüntü bana göre alçalan kama ama sana göre hayır hocam bayrak dersen deme ihtimaline karşılık şu kırılım noktasına senin için koyarım. Şekildeki gibi 73 hedefi veririm. Bir tane de en dip noktaya şekildeki gibi koyar. Dostum, bu da 71 fiyat hedefi derim. Ortada 4 tane 5 tane hedef beklentisi var. Bu hedef fiyatlarının gerçekleşebilmesi için indikatörlere bir bakalım. Sevgili dostum, burayı silelim. Sonra Üstel hareketli ortalama indikatörlerimizi açalım. Değerli dostum, seni iki tane çizgi karşılıyor. Bu çizgilerden bir tanesi mavi, bu EMA 9'u. Bir tanesi sarı, bu da EMA 21'i temsil ediyor. Bu kardeşlerin kesim noktası, kesişim noktası bizim için her zaman değerlidir. Neden? Bu ifade bizim için bir al sinyalidir. Peki bu al sinyalini vermiş. Geçmişlerine teyit edelim. Dostum bak buradan aslanlar gibi al sinyalini vermiş 15'ten. Nereye kadar gelmiş? Bakıyorsun 56'ya kadar gelmiş. Değerli dostum, üstel hareketli ortalama kesişimine baktıktan sonra, burada fiyat beklentimiz için ümitlendikten sonra iki tane daha indikatöre bakalım. Nedir bu indikatörlerimiz? Bir tanesi RSI, diğeri MACD. Ama önce ne yapalım? Bir destek, direnç, pivot noktamıza bakalım. Bakın dirençten red yemiş. Yani 36.68 bizim için önemli bir nokta. Tabii ilk hedefimiz 35 de 36.68'den red yemiş. Burayı unutmayalım. Sevgili dostum, hemen RSI ve MACD indikatörünü açıyorum. RSI kitaplarda bize şöyle öğretildi. Dendi ki RSI 30'dan büyük olacak, 70'ten küçük olacak. Bu senin için geçerli bir kavram. Sonra dediler ki RSI 50'den büyük olursa alım yönlü işlemlerin daha iştahlı olduğunu bil dediler. Ve ben RSI'nin günlük değerine bakıyorum. 66. Kitaplarda yazan ifadeyle bu ifade birbirini tutmuş. Değerli dostum, bak buradaki ifadeyle şuradaki ifadeye baktığın zaman, çizeyim senin için. Şöyle baktığın zaman bak bir şey var burada. Hep soruyorum ama cevap vermiyorsun. Bu kez cevap verirsin umarım. RSI'dan sonra MACD'ye bakalım. Açtık MACD'mizi.
Değerli dostum, MACD hareketli ortalama gibi iki tane çizgiden oluşuyor. Bu çizgilerden bir tanesi burada mavi olan MACD level, diğeri MACD sinyal turuncu olan. Biz neyi biliyoruz? Şunu biliyoruz. Diyoruz ki MACD level, MACD sinyali aşağıdan yukarı doğru keser ise bu senin benim için bir al sinyalidir. Değerli dostum, benim Kayseri Şeker hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Benim veya bir başkasının ifadeleriyle değil, kendi temel ve teknik araştırmaların doğrultusunda işlem açacağını, açman gerektiğini hiçbir zaman unutma diyorum. Şuradan da bir tane kısa da alçalan kama görüntüsü var. Onun da fiyat beklentisi 39.42 olarak belirleyelim. Değerli dostum, görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.